Rüyada kendi dişlerinizin döküldüğünü görmek, sıkıntıların biteceğine yorumlanır. Diş dökülmesi gören kişi hastaysa hastalıktan kurtulacağına delalet eder. Dişlerin tamamının döküldüğünü ve onları avucuna aldığını gören kişi, bütün dişleri dökülünceye kadar uzun bir ömür yaşar ve aile nüfusu çoğalır. Dişlerinden birisinin döküldüğünü görmek, akrabalarından birisinin gurbete gitmesine yorumlanır. Dişinizin düştüğünü görmek, normal hayattaki bazı korkularınıza ya da utandığınız bazı şeylerle ilgili bir duruma yorumlanır. Dişlerin dökülmesi, rüya sözlüğü yorumcularına göre aynı zamanda kısa süreli sıkıntı anlamına da gelir. Dişlerin avuca dökülmesi, rüya sahibinin borçlarından kurtulması için karşısına hayırlı bir kapı çıkacağına ve huzura ereceğine delalettir. Rüyada dişlerin düşmesi, çok sevilen bir arkadaş ya da akrabadan üzücü bir haber geleceğine ve ona yardım edileceğine yorulmaktadır. Rüyada diş kırılması görmek veya rüyada diş düşmesi ve kanaması görmek, baba tarafından bir akrabanın üzüntülü günler geçirdiği ve hasta olduğu anlamına gelir. Üst dişlerin döküldüğünü görmek, zenginlik ve kısmet olarak yorumlanır. Alt dişlerin dökülmesi ise uğursuzluk, sağlık sorunları ve sıkıntının habercisidir. Rüyada tüm dişlerin aynı anda dökülmesi. Büyük bir borca girmek anlamına gelen rüya, aynı zamanda maddi kayıpların kişiyi zor durumda bırakacağını da işaret eder. Girilen bir projede sonucun aleyhte olmasına, mahkemelik olanların uzun sürecek bu durumdan psikolojik olarak yıpranacaklarına, güvenilen, destek beklenen kimselerden yardım görülmeyeceği için her işin tek başına halledileceğine yorumlanır. Rüyada gülerken dişlerin dökülmesi. Bir anda meydana gelecek olumsuzluklara, kalıcı sakatlanmalara neden olmasa da kişinin bir süre hayatını askıya almasına neden olacak kazalara alamettir. Dikkatsizlik ve aşırı yorgunluk yüzünden kişinin günlük hayatındaki aksamaların ağzının tadını kaçıracağını işaret eder.